Başkalarını memnun etmeye çalışırken kendini kaybediyorsun. Farkında bile olmadan. Sürekli beni yanlış anlamasınlar diye düşünürken kendi ihtiyaçlarını sessizce yok sayıyorsun. İyi bir insan olmakla kendini hiçe saymak birbirine karıştırılıyor bazen. Sen de bunu yaşıyorsun. Bir gerçeği bil, kendini unutmanın adı fedakarlık değildir. Bu yavaş bir tüketimdir. Herkesi memnun etmeye çalışmak seni insanlardan uzaklaştırmaz. Aslında en çok kendinden uzaklaştırır. Ve sonra aynaya baktığında şu soruyu sorarsın. Ben gerçekten ne istiyorum? Ama o an zor gelir çünkü uzun süredir kendine kulak vermemişsindir. Kendi sesini bile unutmuşsundur. İnsanlar seni yanlış anlamasın diye susup durduğun her an biraz daha içinden uzaklaşırsın. En çok kırılan hep sensindir çünkü kırılmana izin veren yine sensindir. Gerçek özgürlük insanların ne düşündüğünü umursamamaya başladığında gelir. Bu umursamamak saygısızlık değildir. Bu kendini seçmektir. Bir gün bunu yaptığında fark edeceksin, insanların fikirleri sen izin verdiğin kadar hayatına hükmediyor. Ve o izni geri aldığında sessizliğin bile değişecek. Daha huzurlu bir sessizlik olacak. Çünkü artık yargılanma korkusuyla değil, kendi iç dengeni korumak için susuyorsundur. Kendine karşı dürüst ol. Ne kadar zamandır kendi sınırlarını yok sayıyorsun? Sırf başkaları seni yanlış anlamasın diye kaç kez kendini yanlış anladın? Kaç kez kendine ihanet ettin? Kaç kez içinden gelen sesi bastırdın? Bir şey bil, insanların seni yanlış anlaması senin sorumluluğun değildir. Senin görevin kendini doğru anlamaktır. Kendine doğru bir yol çizebilmektir. Kendine döndüğünde uzun zamandır bekleyen biri var. Gerçek sen. Ve ona kavuştuğunda hissettiğin hafiflik, yıllarca taşıdığın görünmez yüklerin yok olması demektir. Bu yüzden kendine yabancılaşma, kendine dön. Çünkü özgürlük tam olarak sende başlıyor.